Yani bu H T Ş kimdir, nerede geldi? Önce bir e, bunu sorgulamak lazım. Bu bugün olan bir olay değildi. İşte bu IŞİD, El-Kaide derken isim değişti, değiştirildi, H T Ş oldu. Yani ve bu H T Ş denilen yapı şu anda terör örgütü listesinde. Bu Türkiye'nin de terör örgütü listesinde. Daha Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye yönetenler bunu daha listelerinde çıkarmadılar. Başka ülkeler arasında da terör örgütü listesinde ve ne yazık ki böyle olduğu halde bir hafta on gün içerisinde Suriye'yi teslim aldılar. Bu ayrı bir şey. Tabii bunu yaparken eşit haklara sahibiz, işte kimse ötekileştirmeyecek, şu olmayacak, bu olmayacak diye demeçler verdi. Ama şu anda bakıyoruz ki Suriye'de başta Aleviler olmak üzere farklı inançlar katlediliyor. Bunlar belgelidir, videoları vardır, kayıtları vardır. Şimdi bunun mimarı kim? Bu nereden bu gücü alıyorlar? Bunu da sorgulamak lazım. Benim şahsi olarak endişelerim vardır. Ben ülkeyi yöneten, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerin de bundan eli olduğunu düşünüyorum. Evet, e, geçen birkaç gün önce bizim genel başkanlarımız <clears throat> pardon, meclis yolunda diye bir haber çıktı. Evet, gittiler, görüştüler. Siyasi partilerin grup başkan vekillerinden görüştüler. Hatta AK Parti'nin grup başkan vekillerinden görüştüler. Ki orada Suriye'de şu anda ciddi bir katliam yapılıyor. Bir insanlık suçu işleniyor. Buna dur denilmeli. Ve şu anda işte Dışişleri Bakanlığı'ndan, Büyükelçiliklerinde de randevular talep edildi. Bunlarla da görüşülecek. Niye görüşülecek? Çünkü bir insanlık suçu işleniyor ya. Yani göz göre göre insanlar katledilmez, çocuklar katledilmez, kadınlar katledilmez. Bakıyoruz videolarına ya on beş yirmi yaşında gelmemiş gençler arkasını bağlamışlar, katlediyorlar. Hatta birinden soruyorlar. Diyorlar ki sen Alevi misin, Sünni misin? Aleviyim diyor. Köpek gibi diyor, havla diyor, uğula diyor. Yani bu videolar elimizde. Ya bu nasıl bir vahşet, nasıl bir şey? Hani bunlar bütün inançlara saygılılardı? Hani kimseyi ötekileştirmeyeceklerdi? Demek istediğim şudur. Bu IŞİD'den başlayıp El-Kaide, H T Ş'ye gelen yapı aynıdır. Bu yapı e, terör örgütüdür. İnsanları katlediyor. Buna karşı topyekun olarak dur dememiz gerekir. Türkiye büyük bir görev düşüyor. Ülkeyi yönetenler sakın hatalara düşmesinler. Bu yılan bir gün Türkiye'de sıçrar. Bunun için Türkiye Cumhuriyeti acilen bir adım atmalıdır. Orada bir heyet oluşturmalı. O heyet gidip orada tespitler yapıp ve buna dur demeliler. Hatta bizim Alevi kurumları, genel başkanlarımız, çatı örgütlerimiz Suriye bir heyet gidilsin diye de bir öneride bulunuldu. Ama e, buna da tabii sıcak bakılmıyor. Bu öyle üstü kapalı kaldı. Yalnız biz e, bu doğrultuda bu insanlık suçuna seyirci kalmayacağız. Mücadelemizi devam edeceğiz. Hem genelde hem yerelde şubeler olarak biz de bu mücadeleyi devam edeceğiz. Çünkü asla ve asla insanların katledilmesine bir seyirci kalamayız.
Ciddi bir katliam yaşanıyor, ciddi bir baskı var. Sadece Alevilere de değil, yani onlardan olmayan, bu terör örgütüne olmayan, bu H T Ş'den olmayan, bunları kabul etmeyen herkese bu zulüm yapılıyor. Yani böyle bir şey olur mu ya? Yani Avrupa buna sessiz kalmamalıdır. Yani böyle bir şey kabul edilmez.